Hepinize merhaba arkadaşlar. Gazoz TV'den selamlar. Bugün ETS2'deyiz ve altımızda O403 modu var arkadaşlar. O403 modu normalde tüm sürümleri uyumlu ama 1.31'e uyumlu değildi. Bir fix dosyası yapmışlar. Onun sayesinde 1.31'de de kullanabiliyorsunuz. Videonun açıklama kısmından modu indirme linkini ve fix dosyasını bulabilirsiniz. Evet, map'imizi gösterelim arkadaşlar. İtalya DLC'sindeyiz. Harita biraz karışık çünkü Google Maps kullanıyoruz. Ben şuradan gitmek istiyorum hatta. Dur, şu tiki kaldı. Şuraya koy. Tamam, şöyle bir yoldan gideceğiz. Bu da İtalya DLC'sinin en güzel yolu benim için açıkçası. Diğer arkadaşlar için de bence aynıdır. Şöyle bir aracımızı çalıştıralım. Güneşe karşı yolculuğumuz başlasın abicim. Haydi bismillah. Uzun zamandır da ETS oynamıyorduk. Özellikle otobüs modu vesaire çekmiyorduk. Bu arada bir arkadaşımız ETS 2 G29 ayarlarını merak etmiş. Onu da unutmadan hemen göstereyim. Benim ayarlarım tam olarak bu şekilde arkadaşlar. Siz de eğer yapacaksanız böyle videoyu durdurarak, yavaşlatarak vesaire bakabilirsiniz. Tuş ayarlarını da göstereyim. Hani rahat olması bakımından şöyle hızlıca geçersek tamamdır, yeterlidir. Buradan siz de videoyu durdurup bakarak ayarlayabilirsiniz arkadaşlar G29'da. Evet, devam edelim. Şöyle Ancona'ydı bura galiba. Ancona'dan 403 ile yolumuza çıkalım. Bu arada ventil sesleri var. Bu arada çok sert döndürdük <laughs> direksiyonu. Umarım fazla bir ses vesaire gelmemiştir. Şöyle bir devam edelim. Şuradan da sola gireceğiz abi. ETS 2'ye gene bir sürü yeni özellik geliyor. Çok sert fren yaptık. Otobüs zor kalkıyor ya. Açılabilir camlar geliyor arkadaşlar. Camları artık açabileceğiz. Of, kör olduk. Kör olduk. Amma dolandık be. Açılabilir camlar geliyor. Yeni tır gelme imkanı var. Vesaire bir sürü şey var. Bunu videonun açıklama kısmında bir link koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir gişeden geçelim abi. Daha çok ETS için videoyu falan beğenebilirsiniz. Bunları biliyorsunuzdur artık zaten. Şöyle bir devam edelim. Discord sunucumuza da bekleriz. Her videoda söylüyoruz. Söylemekten bıkmadım açıkçası. Sorarsanız bıktın mı falan diye. Yok, öyle bir durum yok. Hadi bakalım. 403'ü özlemişim. Şu tıs tıs sesleri yetiyor otobüsün gerçekten. Çok seviyorum. Travego falan böyle tıs tıs etmiyor ama bir de kör olmasak daha güzel olacak. Oy, bu ne ya? Dur, uzunlar falan yok mu? Vardı abi, çok kötü ya. Dur. Oyun saatini biraz değiştirsek çok daha iyi olacak. Hah, şöyle yap. Oh be, dünya varmış. Tamamdır. Öğlen 12 yaptık arkadaşlar. Biraz hızlı bir sefer olacak gibi. Hani basasım var. Pek yavaş gidecek halim yok. Almanya haritası yenileniyor ETS'nin biliyorsunuz. SCS bayağı sefer videolar yayınlıyor.
Onda SCS'nin kendi kanalı var. scs software adında. Oradan izleyebilirsiniz. Almanya haritasında sefer atıyorlar. Yeniden Almanya haritasında. O da gayet güzel olacak. Rotterdam sesini dinleyelim mi? Çek abi. Of, çok güzel be. Bu 1.31'e fix derken bu Rotterdam sesi de değişmiş. Öyle bir olay da yazıyordu. Şöyle girelim abi. ETS'de otobüs kullanmayı özlemişim cidden. Bir sürü <laughs> otobüs simülasyonu var. Fernbus var. Bus Simulator var. OMSI'yi saymıyoruz. OMSI çok güzel bir oyun. Yani Fernbus'ta Bus Simulator'dan kat kat iyi bu ETS 2'nin otobüs modları diyebilirim. Bir de mod yani orijinal bile değil. Eurocoach Simulator vardı arkadaşlar biliyorsunuz. ETS 2'ye DLC olarak gelecekti otobüs simülasyonu. Onun hakkında da bir açıklama yaptılar. O mevzuyu kapatmamışlar. Hani 2019-2020 yıllarında öyle bir olay da gelebilirmiş. Haberiniz olsun. Diyelim. ATS'nin de harfiyat etkinliği var. Geçen girdik. Birkaç sefer attım. Öyle soldan devam edelim. Onun videosunu çekme gereği duymadım açıkçası. Zaten bayağı trafikli multiplayer'da oynadık onu. Bayağı trafik falan var. Video çeksek <laughs> 3-4 saat olacak. Onun için fazla gerek duymadım diyebilirim. Şöyle devam edelim abi. 1.32 işte benim tahminim 1,5 ay içinde falan gelir diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bitmişti. Bu arada arabalar duruyor. Karşıda bir olay olmuş. Bayağı bitmiş olarak gözüküyor. Map zaten tamamlanmış gibi gözüküyor. En önemli özelliklerden kişisel dorse özelliği geliyor. Bir de şey var, o sefer videolarını izlerseniz SCS'nin kanalındaki menü gösteriyorlar. Hani iş alıyor ya adam. Orada menünün değiştiğini falan görüyorsunuz. Hani bizim şu an oynadığımız menüyle aynı değil. İşte dorse satın alma yeri falan yapmışlar. Menüde biraz değişiklik olmuş. Dorse upgrade etme yerleri falan var. Trailer upgrade isminde. İşte kişisel dorse gelecek. Jantlarını falan değiştirebileceğiz. Yanlarına kapak falan takabileceğiz diye düşünüyorum. O da gayet güzel olacak abi. Kişisel dorse zaten bayağıdır bekleniyor. Abi herkesin kendi dorsesi olsun, onunla takılalım ya. Bu yük alma olayı nasıl olacak, onun hakkında bir fikrim yok. Ya büyük ihtimal şirkete gideriz, bir yükleme ekranı girer. Acayip tehlikeli bir yerde solluyoruz. Acayip tehlikeli. Önümü görmüyorum desem yeridir ama solladık. Yavaş abi, yavaş yavaş yavaş. Allah'tan frenler iyi. Ya burası çok güzel. Benim en sevdiğim bölgelerden biri açıkçası burası. Şöyle de göstereyim. Sıfır kamerası nerede abi? Burada. Görüyorsunuz İtalya derecesinin en güzel yerlerinden biri burası. Tren geçti abi. Şöyle buraya gelelim. Hadi.
Hadi la. La bir daha kapandı. Allah senin cezanı vermesin. Geçseydin ya. Dur, sıfır kamerası nerede? Bir daha tren geliyor. Salın abi trenleri. Gel babacığım. Gel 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 gel. Hadi hızlı ol biraz. Adama vurmuş muyuz? Ne yapmışız? Şu duruşa bak. Hadi dayı hadi. Renault'cu geç artık. Renault'cu geç. Allah razı olsun. Gerçekten sonunda yani. Nihayet. Öyle biz de geçelim abi hemen kapanmadan. Hatta bir fotoğraf çekelim şurada dur. Şöyle. Evet abi fotoğrafı aldık. Bu arada saati tekrardan sabah 7'ye çektim. Çekmez olaydım. <laughs> Al abi tekrardan 12'ye. Kaç yazdık lan oraya? Neyse oldu. Yani en azından kaç yazdığımızın pek bir önemi olmadığını anladık. Şöyle devam edelim. Biraz da kanal hakkında konuşalım. 500 aboneye çok az kaldı. Bir 490 aboneydik en son. Umarım 500 aboneye de ulaşacağız. Daha sonrasında inşallah sizlerin desteğiyle, Allah'ın izniyle 1000 aboneyi de olmaya çalışacağız bakalım. Videoları izleyen arkadaşlar hani paylaşırsa gerçekten çok mutlu olurum. Videoyu paylaşmak önemli abi. Şunu da bir sollayalım. Hop, yavaş yavaş yavaş. Ya öyle bir otobüs sürüyoruz ki <laughs> yolcu falan olsa ya korkusundan ölür ya üstüne çay dökülür ya da kahrından ölür. Ne diyeyim yani. Niye bindim ben buna falan. Böyle sıkıntı olabilir. Şu navigasyonu bir tık uzaklaştırdık. Bas dayı be. Yapıştır be. Özlemişiz ETS'yi ya. Vallahi. Hem ETS'yi özlemişim hem şu venti seslerini özlemişim. 403'te. Abi çok güzel ya. <laughs> Gerçekten çok güzel. Yavaş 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 hop. Devrilmiyor otobüs. Öyle de bir güzel yanı var. Gerçi biraz daha zorlasak devrilebilir. Fazla da zorlamaya açıkçası gerek yok. Hop. Bu videodan sonra bir Assetto mu girsek ya? <laughs> Böyle deli gibi viraj giresim var. Assetto'da bu ses yok ki. Ventil sesi yok. <laughs> Gerçi benim de düşündüğüm şeye bak. Altımızda Ferrari var. Ventil sesi arıyoruz. Nasıl bir manyağız biz ya? İyi değiliz galiba. <laughs> Ferrari'de ventil sesinin ne işi var?
Otobüste basmakla bir ayrı güzel oluyormuş ha. Tırda o kadar hoşuma gitmiyor hızlı gitmek de. Otobüs nedense bir ayrı zevk verdi. Uzun zamandır girmediğim için de olabilir. Otobüste tampon. Şunu da sollayacağım ya. Mustang bir git ya. Yalnız bu virajda ölebiliriz. Tüm yolcularımıza duyurulur. Ölmedik. Şurada ölebiliriz. Ananı avradını. Oy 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 oy. Oy tamam tamam tamam. Öyle bir hışılıyor ki. Sövdü galiba bizi. Sollayabilir miyiz lan? Hiç göremiyorum ama. Hiç göremiyorum. Aman. Hocam hocam hocam. Tamam tamam, süperiz süperiz süperiz. Hiç sıkıntı yok. Direksiyonu kırmazsak bugün iyiyiz. <laughs> Hiç sıkıntı yok. Süperiz abi. Şöyle de bir dönelim. Manyaz ya. <laughs> Harbi deli şoför gibi gidiyoruz. Ama yollar çok güzel ya. Şurada Assetto Corsa'nın dinamikleri olacak. Bir araç alacağız veya artık ne olursa araç alacağız işte. Veyası yok. Araçtan başka ne alacaksın? <laughs> Araç alacağız. Çok güzel burada gezilir biliyor musun? Konvoy halinde 3-4 kişi falan. Mustang falan olacak, böyle gezeceğim. Dışarıda bir korna yabandı da umarım sesi gelmiyordur. Önde de bir otobüsçü dayı var. Böyle selektör mü yapsak? Az sinirlendirelim. Şöyle çıkıp selektör yapalım. O 403'ün fizikleri çok güzel. Harbi gidiyor yani otobüs. Aman abi. Ha biz de sola dönüyormuşuz lan. Dur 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 dur. Vurmayalım adamı. Biz bundan önce döneriz ya. Bu biraz mala benziyor. Ha şöyle devam. Gene güneş güneş parlıyor. Şu cam neden böyle bilmiyorum. Lan konsol açınca direksiyon dönmüyor. Ana. Ölüyorduk ha. Dur böyle olmadı. Ya direksiyon niye dönmüyor konsol açınca? Şöyle yapalım. Ha tamam biraz oldu. Evet abi devam. Evet. Şurada da bitirelim mi? Dur map'e bakalım. Biz buradan bitirecektik normalde. Biraz hızlı geldik gibi hissettim de. Aynen abi. Yok burada bitirmeyecekmişiz. Devam edeceğiz. Biraz daha ileride seferimizi sonlandıracağız. Tabi yolcularımız sağa çıkarsa eğer seferimizi sonlandırırız. İçeriden artık ne inecekse.
Bir otobüs reklam vardı öyle. Neyin reklamıydı ya? Otogar'ın da aynı. Otogar'ın bir otobüs reklam vardı. İşte eski otobüsleri anlatıyor. Bir de yeni çıkan otogarın otobüsünü falan anlatıyor. Aman abi. Şey oluyordu. Önceden muavin konuşuyor. Yani muavinin ağzından dinliyoruz bu reklam olayını. Önceden diyor otobüsten diyor molada diyor vampirler inerdi diyor. Böyle vampir haline dönüşmüş yolcu iniyor. Şimdi diyor millet zımba gibi iniyor falan diyor. Aklıma da o geldi. Bizim otobüsten de herhalde vampir falan inecek. Durunca bakacağız artık. İnsan olarak bindiler, vampire dönüşüp inecekler. 403 konforlu da biz konforlu değiliz. <laughs> Şoför sıkıntılı abi. Şuna bak, şöyle otobüs mü sürülür? <laughs> Ama zevkli. <laughs> İlginç bir manyaklık var bugün bende. Aman. Hop sıfır geçti adam. Yavaş abi, yavaş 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 yavaş. Bu olmayacak, yavaş. Lamborghini polis geldi. Lamborghini bile böyle gidemiyor. Otobüs ama çok cool dönüyor. Yani böyle yatma hissi yok ki otobüste. Ben ondan bu kadar zorluyorum. Yoksa otobüsün limiti yok sanki. Baksana her türlü dönüyor. Yani kaymıyor, yatmıyor. Değişik bir otobüs gerçekten. Baksana. Hemen böyle kafayı içeri atıyor, virajı dönüyor. Hani Skoda'nın fiziklerinin de böyle olması lazım aslında. Skoda böyle değil. Ya bu 403 otobüs gibi davranmıyor. Skoda da araba gibi davranmıyor yani. İkisi de ters. Yavaş yavaş yavaş. Tam bir çılgın sefer oldu ha. Ben böyle çok masum düşünmüştüm. Böyle İtalya'nın en güzel yolundan geçeceğiz. Böyle sakin sakin izleyerek gideriz diye. Ama olmadı. <laughs> En çılgın seferlerden birini yaptık. Geldik mi abi? Şurada bir yer işaretlemiştim. Şurası sanırım. Çek otelleri baba. Şuraya girelim abi. Dur, otelleri kapat. Şuraya da girelim baba.
Şöyle duralım arkadaşlar. Aynen. Tamamdır. Motorumuzu kapatalım. Farlarımızı kapatalım. Ve durduk. Yolculara bir bakalım. Yolcular iyi mi? Burada biri oturuyor gibi gözüküyordu. Oturmuyormuş lan. Ana, otobüs boşmuş. Şöyle bakınca bir ayak var abi en sağda, görüyorsunuz. Kamera başka dönmüyor. Burada kalıyor. Neyse, fazla kurcalamayalım. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi modu açıklama kısmından indirebilirsiniz. Yalnız iki dosya indireceksiniz. Biri fix dosyası, biri normal otobüs dosyası 1.31'de çalışması için. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın. Bay bay.